Kuşum güvercinim kekliğim, neredesin özlemini çektiğim? Yollarına mor menekşe ektiğim. Ben seni bir başka sevdim, gül fidan, gül fidan. Hani var ya ceylan gibi gelişin, yeter artar bir gamzeli gülüşün. Bana göre bir benzerin yok eşin. Ben seni bir başka sevdim, ben seni bir başka sevdim. Gül fidan, gül fidan. Mecnun oldum, çöle düştüm hayından. Mecnun oldum, çöle düştüm hayından. Leylasını ayırmayın bayından. Anne dersin huri melek soyundan. Ben seni bir başka sevdim gül fidan. Ben seni bir başka sevdim gül fidan. Hani var ya ilkbaharda kelebek, hani var ya beşikteki gül bebek. Ne güzel şey gül fidanı özlemek. Ben seni bir başka sevdim gül fidan. Güzel kuşum güvercinim kekliğim, neredesin özlemini çektiğim? Yollarına mor menekşe ektiğim. Ben seni bir başka sevdim gül fidan, gül fidan. Efendim teşekkür ediyorum. Öncelikle Kelkit Vadisi'nin bu güzel vilayetinin Refahiye ilçesi var ya, gerçekten aşağıdan yukarıya girdik Erzincan sınırları içerisine. Her köyümüz birbirinden güzel. Perçem Köyü'nün değerli sakinleri, değerli dernek başkanımız Yaşar Bey'e, yönetim kuruluna, Perçem Köyü muhtarı, herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Kendi pikniğinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim gerçekten aranızda bulunmaktan son derece onurluyum. Sevgili Yaşar Başkanımız sayesinde ilk defa Erzincan'a, Anadolu'da işe geliyorum. İnşallah siz bizden, biz de sizlerden memnun olacağız diyorum. Hakikaten bu güzel organizede emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum ve onlara kocaman bir alkış gönderelim diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, Kazıran köylüler buradaymış. Onların bir isteği var. Neredesin? Onu biraz sonra okuyacağız ama önce bir oğul diyelim önceki albümümüzden. Bu ara kasetleri almak isteyen, C D almak isteyenler sahnenin arka yerinde. Ay gibi kasetimiz, C D'miz bulunmaktadır. Sabaha kadar buradayız, korkmayın. Hepsini imzalayacağız. Hadi bakalım. Hani nerede Kazıranlılar nerede? Perçemi göreyim, perçemi göreyim. Helal olsun be vallahi. Aşık oldum bülbül gibi güle ben, güle ben. Ahu feryat ötüştüğüm neredesin, neredesin? Aslım için düştüm dilden dile ben, dile ben. Kerem gibi tutuştuğum neredesin, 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 neredesin? Kerem gibi tutuştuğum neredesin, nerede, nerede, neredesin, nerede, nerede, neredesin, neredesin? Verdim şirine, şirine. Ben aşkımı kanıtladım birine, birine.
Kimseleri koyamadım yerine, yerine. Erzincan'da tanıştığım neredesin, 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 neredesin? Şu Perşembe tanıştığım neredesin, nerede, nerede, neredesin, nerede, nerede, neredesin, neredesin? Avuç açtım, dua ettim Mevla'ya. Kavuştura Mecnunları Leyla'ya. Ben alıştım hayal kurup dalmaya. Rüyalarda buluştum, hayal mayal görüştüm. Neredesin, neredesin, nerede? Ne yaptı ki bunu ettim baysana, baysana. Ayrılalı kaç yıl oldu saysana, saysana. Ayırmıştım yastığından pay sana, pay sana. Yokluğuna alıştım, neredesin, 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 neredesin? Yokluğuna alıştım, neredesin, nerede, nerede, neredesin, nerede, nerede, neredesin, neredesin? Helal olsun size de, vallahi sizlerle gurur duyuyorum. Değerli Mehmet Güven abim aramızda, gerçekten sizlerden önce o arıyor. Nurettin Bey neredesin diyor. Ben de diyorum ki buradayım, burada, burada. Abi hoş geldin diyorum sana da. Saygılarımı sunuyorum. Tüm bu organize emeği geçen kameraman arkadaşlarıma gerçekten aşçısından şoförüne kadar herkese, traktörlerle buraya gelen herkese de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sevgili başkanım, inşallah bunların devamı olacak Yaşar Başkanım. Gerçekten çok sıcak. Bir Bu kadar güzel bir orman, bu kadar güzel bir arazi, bu kadar sıcakkanlı insanlar. Gerçekten sabaha kadar buradayım eğer sizin vaktiniz varsa. Kurt kuş yemez değil mi başkanım bizi? Yemez, doğru mu? Hadi bakalım. Neslihan mı istiyorsun? Oyun havası. Olur peki diyelim. Oy benim Neslihan'ım. Kanım kaynadı kanım.
Bak o, o şeyi ben yazdırdım.
Abi bak onun sözünü veriyorum. Oyna Perşem oyna, vuramam dayı oyna. İki güzel yan yana bayıldım desin. Ana iki güzel yan yana vuruldum desin. Ana ben onu ben kuşu kuşlar ise. Ana ben ona bunu kuşu kuşlar ise. Ana oy benim.